P K X D çekiyoruz. Evet arkadaşlar, bu Evet arkadaşlar, bugün sizler P K X D çıkıyoruz. Spoiler çekiyoruz. Ha, bakın bunun güncellemesi gelecek arkadaşlar. Bakın şurada aynı aynı şey giyiyormuş. Bakın şurada. Ha, daha demin burada. Heh, bak gördüm. Ne haber kardeşim? Ben arkadaşlar her zaman Volt'u severim ama artık ate fle, bu bu yıl Flame diyeyim. Sonrakinde de Left diyeyim. Left. Leaf işte Leaf. Evet arkadaşlar, spoiler er, spoiler'ın spoiler'ını veren ilk insan Berat Yağcı. Evet arkadaşlar, şimdi ne yapacağız? Ne yapacağız? Ne yapacağız? Spoiler'a bakacağız. İlk önce arkadaşlar ben tarafımı söylüyor, söylüyorum size. Değiştirene beş tokat. beş Osmanlı tokatı. Bakın şu arkadaşlar. beş anne terliği. beş Osmanlı tokatı. beş baba kemeri. Dank. <laughs> Şaka şaka. beş Berat'ın gözlüğü. beş Y N G Are, A, Ares'in ısırı. Ares gerçekte benim bir köpeğim ama kayboldu. Herkes ona bir bismillah desin. Tamam. Prim kastık değil mi? Evet. Beş tane. Beş ke beş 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 kere gel güncelleme sonradan beş kere geldiğinde, sonraki beş kere de geldiğinde oynayaması değiştirirsem hadi. Ben diyorum ki hep şakaydı. Daha deminki dediğim her şey şakaydı. O yüzden her şey beş sezon artık varım. <laughs> Arkadaşlar yeterince boş yaptık değil mi? üç dakika boyunca baş, boş yapmışız. Bakın. Budget derecesi, zorluk derecesi, hırsız. Hırsızlık yapma. P K.
Sağ Velix. Arkadaşlar Velix'e ben bir istek göndereyim hemen. Velix. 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 İ. Sonra şuraya sıfır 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 yazıyoruz. Brawl Stars. Brawl Stars. Sen de çıkardım. Bütün karakterler maxlandı. Bütün karakterler maxlandı. Bütün karakterler maxlandı. Sen de Crow. Evet arkadaşlar, yeterince boş yaptık. O zaman arkadaşlar ben hemen giriyorum. Felix yayını açma. O sırada arkada, arkada duran Kaiser. Tıttırı. Evet arkadaşlar. Kaiser izliyorum. Aboneyim. Ama Felix de şey YouTuber olduğu için. Tamam, video çekiyorduk ya. Neyse arkadaşlar. O zaman arkadaşlar ben buna kıyafet tasarlayacağım. Evet arkadaşlar, K F T tasarlayacağız. İlk önce bunu çıkartacağız. Yok, çıkmıyor arkadaşlar. O zaman işte o işte şöyle yaparız. Bütün karakterler maxlandı. Heh, tamam be. Evet arkadaşlar, yeterince herhalde delirmiş olabilirim de. Arkadaşlar size bir gerçek söyleyeyim mi? Mobizen'in Mobizen'in şu en alttaki tuşunun ne işe yaradığını bakın. Şu ucu var ya. Şu çarpı ucun çarpanın ucunda olan şey var ya. O tuşun hiçbir zaman ne olduğunu öğrenemedim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi teorilere bakacağız. Yani ben eğlenceli bir kanalım sonuçta arkadaşlar yani. Yani sizi eğlendiriyorum. Değil mi? Eğlendirmiyorsanız dislike atmayın. Yorumlara yazın sadece.
Ama velet ve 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 daha fazlası gibi kötü sözler kullanmayınız. Çünkü arkadaşlar o zaman YouTube bam. Evet arkadaşlar, yani YouTube göstermiyor. Otomatikman yorumunuzu siliyor. Ben ayarladım onu. Yani yazmayın ya. Yazmayın. Seni çok seviyorum. Kalp koyun ya. Yani eskideki bir takipçim uslanmasın ama bak. Arkadaşlar Vural İpek diye takipçim vardı. on numaraydı ya. Keşke hala olsaydı. Eskiden on sekiz like gelmiş ilk videoma. İlk videoma. Şimdi arkadaşlar lütfen üç like atın diyorum ben size ya. on sekiz like, on sekiz like. Benim için çok değerli. O kadar değerli ki arkadaşlar yani. Neyse tasarlayalım ya. Bütün karakterler maxlan. Evet arkadaşlar, şimdi ilk önce düzgün bir şey yap. Evet, bunu düzenleyeceğiz, yok. Ya kostüm kullanmayın diyorum ben size ya. Heh, bakın en iyisi bu. <laughs> Evet bu. Manyanın üzgün hali. Manyak. <laughs> Bütün karakterler maxlandı. Sen de Crow daha fazlası. Evet arkadaşlar yaptık. Şimdi bütün karakterler maxlandı. Rap, şarkı, hep, barkı, bir araba plakası. Oy! on numara beş yıllı. otuz bir numara beş yıllı. Tamam. Boş yaptık arkadaşlar yeterince. Sarı tut kırmızı Mehmet Ağa. Takımımı söylemem. Volt hariç yani Volt Volt'u daha önceden tuttum. Biliyorsunuz ben, ben Flame diyorum ya. Flame yapacağım. O yüzden bunu takacağız. Yok arkadaşlar bakın. Öyle iyi olacak ki. Bakın. Bütün karakterler maxlandı. Sandy, Crow hepsi çıktı. Çok şanslıyım. Çok ben iyi. Bakın. Burada en fazla kırmızı olduğu için bunu seçeceğiz. İşte zeka ya, zeka. Zekam var benim arkadaşlar. Bunda mavi biraz çok.
Bizim yani şöyle daha kırmızıya yakın. Ateş. Aslında ateş kombinleri vardı ya. Ateş pantolonunu alalım. Sarı çizmeli Mehmet Adın. Ben neden sürekli boş boş şarkılar söylüyorum ya? Burada biraz mavi var ya. Bakın şu. Biraz mavi var. Ne? Anne dur bekle, video çekiyorum. Evet arkadaşlar. Şu, yani bu olma, olmaz. O yüzden bunu seçeceğiz. Durun arkadaşlar. Şapkayı da değiştireyim. Şimdi şapka ne olsun biliyor musunuz? Bu olsun. <laughs> Tabii ki palyaço şey yapmayacağım da bu ne yani? Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Bu adminin bildiğiniz şey ya. Boynuzları. Yılbaşı kartı ile ne alakası var? Yılbaşıyla ne alakası var bunun ya? Ha, ne alakası var? Hasbi Rabbi Cellallah. Happy happy birthday to you, Mandalina to you. Happy happy birthday. Evet, doğum gününe döndü arkadaşlar. Bu nasıl ya? Yok, kafamı göster, kafamı göster. Kafamı kapatma. Kafamı kapatma. Şapka olsun ya. Aslında şu güzel. Yok. Aa bakın mavisi var, mavi bir şey var da. Öf, çok iyi. De şu an bunların toplam fiyatı dokuz bin. Hala ucuz. Ucuz geldi. Ayaklarımıza bir şey giy giyelim ya. Yani arkadaşlar yalnız çok iyi oldu değil mi? Evet arkadaşlar. Şimdi bunu mu alalım? Bütün karakterler yok arkadaşlar, benim dilime bu şarkım. Ben artık senin dilindeyim diyor ya. Ya böyle eldiven mi olur ya? Eldiven <laughs> yok.
O zaman bunu takalım. Çünkü şey zaten kırmızı var. Sıra çizme. <laughs> Ya neden benim şey... Bunda mavi de var ya. Neden sesim tırtık? Tamam. Aldı arkadaşlar, aldı. Evet arkadaşlar, ver, vergi sistemi var. Arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim. Teşekkür ederim ki önerilenlere çıktık. Evet, YouTube önerilenlere. YouTube hani şu, şunu öner, öneriyoruz diyor ya. on sekiz bin yok artık. on sekiz bin. Bunun ile bir tane iglo ev alırsın yani ya. Aa, araba. Yok arkadaşlar, bunu değil. Şunu giyeceğiz. Bunu. Bunu, bunu. Neredesin sen? Dat deri dat deri dat. Bekle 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 arkadaşlar. Bekleyin bak. Bakın arkadaşlar bekleyin. Bak çok iyi bir tane şey var. İşte bu. Kandırdım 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 kandırdım. Gözlüğü olacak mı? Gözlüğü tabii ki de bu olacak. Dat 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 dat. Evet arkadaşlar. Eğer Flame'i seçecekseniz böyle bir kombin yapabilirsiniz. on bir bine sadece beş elması sadece, ama bu kadar paranız da yoksa no no. Maske de alalım bir arkadaşlar ya. Ya biz emzik mi ta- ta- takarız? On lift taksın. Parmağı. <laughs> Bütün karakterler max. Öf. En iyisi bizimki olacak ha. Bakın şu an fiyatı kaç? on üç bin, iki bin lira ya. Yazık değil mi? bin beş yüz liraya alıyoruz da. Bakın arkadaşlar, bunda da bir sürü kırmızı olduğu için yanlarına siz bakmayın, çok iyi. Ya kaplumbağa mıyız biz? Of lif. Tapra ara. Kaplumbağa. Arkadaşlar bakın herkes onu seçiyor ya. Ama M P K X bile Lif seçti. Özgüç T V, T V'de Wolf seçti. İzledim. beş yaşam tarzı eşyası. Bunlar fileymiş şeyleri la. Tamam. Tamam arkadaşlar. Yeterince sakiniz, değil mi?
Bununla bir de foto çekelim be. Durun arkadaşlar, ben de çekeyim. Penny. <laughs> Ares, Ares. Öf. Bütün karakterler. Öf, tam şeye bakın arkadaşlar, tam ay. Bütün karakterler maxlandı. Sosyal medya sayfasında bir... Ha tamam. Tamam. Sorun değil ya. Sorun değil, tamam. Ya arkadaşlar şuraya flame şeyleri gelir mi acaba? Flame, volt. Öf. Dıt dıt dıt. Dıt dıt dıt. Dıt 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 dıt. Dıt dıt dıt. Aslında oraya ben bir yıldız var ya. Yıldız etiketi koyup oraya Türk bayrağı yaparım. Ne kadar zekiyim ya. Arkadaşlar ben neden bu kadar zekiyim? Sorun bana. Ben de bilmiyorum. Öyle küçülteceksin ki. Hop, bakın şu. Şöyle karakterler maxlandı. Hadi yaptık. Bakın. İşte işte yeni bayrak. Evet arkadaşlar, bu fotoğrafta Felix'i, X Kral Siyete'yi herkese etiketliyorum. Admin. Admin. Ha. Bu bütün karakterler maxlandı. Sen de kral herkese bravo. Boş yaptım yine. Evet, şimdi bekliyoruz. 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 İlk göndereyim.
Evet arkadaşlar. Siz de arkadaşlar beni iki, bakın. X X B R Pro Y N K X X kodumda hashtag iki yüz kırk sekiz. Hemen hemen ya hemen takip edin. beş takipçi ulaşmamız lazım. Böylece etiket kazanıyoruz. Sonra yıldız kazanıyoruz arkadaşlar, değil mi? Reklam. Evet arkadaşlar.